Bir geçmiş zaman banyan ağaçlarının damar damar kökleri yılmaz sabırla Angkor Wat'ın kadim taş duvarlarının arasına sızıyordu. Kimisi sütunları sarmış, kimisi mermer basamakların arasına çakılmış. Sanki doğa terk edilen tanrılara kendi tapınma biçimini sunmuş gibi zaman da burada çoktan unutulmuş. Gölgeler sabahla öğle arası bir yerde sıkışıp kalmıştı. Yüksek duvarların kabartmalarında savaşlar, yürek yakan danslar ve tanrılara sunulan merasimler işlenmiş ama hepsi susmuş. Hiçbiri konuşmuyor. Tapınağın mermer taşlarının üzerine düşen ışık yüzeylerde yılansı bir oyun yaratıyor. Güneş boşluğun üzerine sabitlenmiş gibi, hareket etmeyen ama gölgeleri de sabit bırakmayan bir ışık var her köşe, bir çözülmenin sahnesi gibi ve ince bir toprak tabakası yüzyılların sırrını örtmüş gibi hissettiriyordu. Bazı taşların üzerinde yosunlar var. Yeşilin bile zamandan yorulduğu bir tonda. Gölgeler bu yosunların üzerinden kayıyor. Bir anlığına bir harf, bir simge, bir göz çiziyor gibi. Her yüzey bir bilinç kırıntısı taşır gibi bilgenin gözüne takılıyor. Taşların arasında yürürken ayaklarının altında ezilen toprak sanki fısıldıyordu. Kökler birer yılan gibi çatlamış taşların arasından süzülüp içeri giriyor. Tapınağın içinde ise bir türlü bozulmayan bir sessizlik var. Ne kuş sesi, ne rüzgar hışırtısı. Sanki dünya bu noktada nefesini tutmuş, kendi hatasını görmemek için gözlerini kapatmış. O sessizlikte nihayet içindeki ses konuşmaya başladı. Uzun zamandır suskun olan bilge, kendi göğsünden gelen yankıyla dile geldi. Artık anlatan bendim ama söz benden çok daha eski bir yerden doğuyordu. Banyanın kökleri nasıl taş duvarlara sinsice sızıp onları parça parça yutuyorsa, içimdeki karanlık da öyle sızdı zihnime. Gürültüsüzdü ama sabırlı. Bir gün değil, bin gün boyunca beni susturarak büyüdü. Banyan ağaçları tapınakları baltayla değil, sessizlikle yıkar. Benim de içimde öyle bir şey vardı. Konuşmadı, dövüşmedi, yalnızca bekledi. Sonunda beni ben yapan taşları yerinden oynattı. Banyan dışarıdan hayatla doludur ama içeri sızdıkça yıkar. Ben de dışarıdan bilgeydim ama içimde o kökler çoktan duvarları çatlatmıştı. Tapınak nasıl köklerle boğulup tanınmaz hale geldiyse ben de kelimelerle boğuldum. Artık ne söylediğimi duyabiliyorum ne de kim olduğumu görebiliyorum. Bir zamanlar içimde yükselen duvarlarım vardı, inançla örülmüştü ama her soru bir kök gibi girdi aralarına.
Ve her cevap taşı biraz daha gevşetti. Şimdi elimde sadece devrilmiş düşünceler var. Adım attığım her taş bana unuttuğum bir gerçeği hatırlatıyor. Bu tapınağın içinde yürüdükçe içimde bir şey çöküyor. Bilgelik sandığım şeyin ne kadar sessizliğe muhtaç bir şey olduğunu burada anladım. Sözlerim taşa çarpıp dönüyor, anlamların tüm çehresi siliniyor. Bu duvarlar bir zamanlar ibadetle doluydu, şimdi sadece bekliyorlar. Ve ben de onlarla birlikte bekliyorum. Zihin kendi yankısıyla çarpışırken anlam aramaktan vazgeçiyor. Her oda, her geçit bir bölüm iç sesimin bir yankısı. İçeride yürüdükçe geçmişime de yürüyorum. Bilgeliğin bir ağaç gibi kök salacağına inandığım her anın aslında kırılgan bir yaprak olduğuyla yüzleşiyorum. Limbo, ne cennet, ne cehennem, ne uyanıklık ne de rüya. Öyle bir yer ki ruh ne ileri gidebilir ne de geri dönebiliyor. İçinde sünüyen zamansız bir eksiklik, hareketsiz bir arayış. Karar verilemeyen her anın biriktiği dipsiz bir kuyu. Katolikler bu durumu vaftiz edilmemiş masum ruhlar için tanımladı. Ben ise burada kendi içimde vaftizsiz kalmış bütün kararlarımla bekliyorum. Buraya ait olmadığım gibi dünyaya da ait değilim. Hafızamı yitirmedim ama hafızamla ne yapacağımı unuttum. Hayal gücüm, ümidim, hatıralarım şekilsiz bir duman gibi zihnimin tavanında dolaşıyor. Bir zamanlar insanlar bana akıllarını sorardı. Ne söyleyeceğimi bilirdim. Gözlerinde bir ışık arardım, sonra azaldılar. Ama bir gün, bir gün hepsi sustu. Ne soru soran kaldı, ne cevap arayan. Ben de sustum. Bilmekten yoruldum. Doğrular, taşımak istemediğim taşlar gibi sırtımda ağırlık yaptı. Her adımda biraz daha sessizleştim. Derken bu tapınağın içinde uyandım bir sabah. Düşüp buraya geldim. Ne bir tanrının sesi, ne bir dost eli, ne de bir düşman gölgesi. Sadece ben, ben ve bilmediklerim. Zihnimin içinde bir şey fısıldıyor. Karanlığın tanrısının huzuruna çıkmak için ışıktan vazgeç. Ve ben burada, bu tapınağın orta yerinde karanlığı dinliyorum. Kıpırdamadan, bekleyerek. Belki bir şey olmaz, belki olur. Belki limboda bile bir yol, bir anlam belirir. Ama o zamana kadar nefesimi tutarak, gözlerimi kapatarak bekleyeceğim. Zira bazen bilgelik susmaktan ibarettir.